Daha önce hiç birisini düşündün ve sonra ondan aniden bir mesaj aldın mı? Bunun nedeni birbirinize karşılıklı yolladığınız telepatik mesajlardır. Zihnimizden başkalarına güçlü bir sinyal gönderme yeteneğine sahibiz. Bu videoda size istediğinizde nasıl telepatik mesaj yollayabileceğinizi anlatacağım. Evrendeki herhangi birine zihinsel bir mesaj gönderebilirsiniz. Çünkü içsel vericimiz ve alıcımız hepimizi birbirine bağlar. Titreşimsel frekansınız birisiyle uyum içinde olduğunda gönderdiğiniz mesajı kabul edecek ve mesaj atma dürtüsüne sahip olacak. Böylece tekrar iletişime geçebileceksiniz. Telepatik bağlantı, zihninizi kullanarak diğer insanlarla iletişim kurma yeteneğidir. Uzaktaki birine telepatik mesaj göndermeyi öğrenirken öncelikle telepatik yeteneklerinizi güçlendirmeniz gerekir. Yakınınızdaki birisine mesaj göndermekle başka bir ülkedeki birisine mesaj göndermek arasında çok fark olduğunu bilmelisin. O yüzden önce buna inanmalısın. Evet, bu muhtemelen mümkün gibi düşünceler yetersizdir. Mesajını karşı tarafa iletebileceğini ve yanıtını alacağını gerçekten bilmen gerekir. Beynin ona söylediğin her şeye inanacaktır. Bu nedenle bir mantra tekrarlamak faydalı olacak. Örneğin, mesajım iletilecek. Bunun doğru olduğunu biliyorum. Mesajını iletme konusunda stres yaparsan çok daha zorlu olacaktır. Mesajını göndermeye çalışmadan önce rahatlamayı dene. Bir süre bunun üzerinde meditasyon yapmaya başla. Mesajından, alıcıdan ve gönderme yeteneğinden başka hiçbir şey düşünme. Güçlü telepati veya inanılmaz bir bağ söz konusu olduğunda mesajını tam olarak iletmek için buna ihtiyacın var. Peki, telepatik mesaj nasıl gönderilir? Becerilerini geliştirdikten ve uzun mesafelere etkili bir şekilde mesaj gönderebileceğini hissettikten sonra işe koyulmanın vakti geldi. Birinci adım. Mesaj göndermek istediğin her kimse o kişiyi görselleştir. Alıcının bir resmi var mı? Yoksa o kişiyi zihninde canlı bir şekilde hayal edebiliyor musun? Alıcının fiziksel veya zihinsel bir resmine bak. Onu zihninde fiziksel bir boşluk içindeymiş gibi şekillendir. Görüntüyü mümkün olduğunca canlı hale getirmeye çalış. En çok hangi kıyafeti giyer? Bu kişi nasıl ayakta durur veya nasıl hareket eder? İkinci adım. Mesajı göndermek istediğin kişiye katıl. Kendini mesajı alan kişiyle birlikte boşlukta hayal etmeye başla. Bu görüntüyü mümkün olduğunca gerçek yap ama ayrıntılarla uğraşmana gerek yok. Örneğin arka planın nasıl olduğunu, çoraplarının hangi renkte olduğunu bilmene gerek yok.
Sanki karşında duruyormuşçasına yüzünü net bir şekilde hayal edebilmen önemli. Görüntü sağlam olduğunda ve her ikiniz de yarattığınız bu boşlukta olduğunuzda telepatik mesajını göndermeye hazırsın demektir. Uzun bir mesajın varsa onu söylemen daha kolay olabilir. Mesajı yazdığını veya e-posta gönderdiğini hayal et. Senaryoyu doğru bir şekilde hayal etmelisin. Şimdi mesajı göndermeye hazırsın. Net ve kesin olmak en kolay sonucu verecek. Mesajı gönderdiğin kişinin tepkisini hayal et. Mesajı gönderdikten sonra o kişiye hoşça kal de ve ardından gözlerini aç. Şimdilik yapabileceğin her şeyi yaptın. Önce kısa mesajlarla başlayın. Sonra uzun mesaj yazmanız daha kolay olacak. Doğru insanlarla iletişim kurduğunuzdan emin olun. Ünlü birisine ya da otuz yıl önceki öğretmeniniz gibi birisine mesaj göndermeniz imkansız olabilir. Telepatik mesajlarınızı tanıdığınız kişilere yollayın. Özellikle ruhsal olarak uyanmış insanlara daha kolay mesaj gönderebilirsiniz. Sizden mesaj bekleyeceğini bilmeseler bile farkındalığı yüksek kişilere mesaj gönderdiğinizde büyük olasılıkla onların aklına siz geleceksiniz. Sizi aramayı veya mesaj atmayı düşünebilirler. İlk telepatik mesajını kime göndermek istiyorsun? Yorumlara mesaj göndermeye hazırım yaz ve uygulamayı hemen başlat. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamanız bizi mutlu edecektir. Organik Zeka kanalımıza abone olup bildirim ziline de tıklarsanız yeni videoları takip etmeniz çok daha kolay olacaktır. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.